Pembe Köşk'ün avlusundayım. Bakın buraya bir eski model top koymuşlar. Ee, İsmet İnönü Kara Harp Okulu'ndan mezun değil, Mühendishane-i Berri Hümayun'dan. Yani topçu ve istihkam sınıfı gibi teknik sınıfları yetiştiren, bugünkü İTÜ'nün temelini atan okuldan mezun. Kendisi de topçu. Belki de onu temsilen koymuşlardır. Eski bir top. İleriye gidiyoruz. Burada kendisinin Mevhibe Hanım'la el ele sohbet ederken betimlenmiş bir heykeli mevcut. Burada oturup sohbet edilecek bir böyle amfiteyatro gibi bir şey yapmışlar. Ee, çam ağaçları var. Ee, güzel düzenlenmiş, sevimli bir yer. Köşk de burada. Hani köşk deyince böyle çok da büyük bir şey gözünüze canlanmasın. Yani oldukça bir cumhurbaşkanı, e, yıllardır generallik yapmış vesaire bir insan için oldukça mütevazi bir ev.